Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün kampımızın otuz dokuzuncu günündeyiz ve bugünkü konumuz karışım problemleri arkadaşlar. Karışım problemleri, yüzde problemleri bildikten sonra çok çok zor olmayan basit bir konu arkadaşlar. Hızlıca sorularımıza başlayalım. Önce karışım problemlerini temel bilmemiz gereken e, bilgileri bir paylaşalım arkadaşlar. Mesela şöyle yazalım. Şu bizim başlığımız olsun. Karışım problemleri diyelim. Problemleri ve bilmemiz gereken bir tanesi şu. Mesela diyelim ki e, bir sınıfta on iki tane kız var. on sekiz tane erkek var. Bana diyor ki sınıfın kızların yüzdesi kaç dese, kızların yüzdesini sorsa. Arkadaşlar kızların yüzdesini sorarsa kız bölü tüm sınıf diyeceksiniz. Sonra bunu yüzde çarptığın zaman yüzdesini bulursun. Kızlar on iki kişi, tüm, tüm sınıf otuz kişi, yüzde çarpıyoruz. Bu durumda bakın ne yapar? bin iki yüz bölü otuz olur. Buradan da sonuç kaç eder? kırk eder. Demek ki sınıfın yüzde kırkı kız anlamına gelir. Bilmemiz gereken bu. Peki bu eğer şöyle olsa, diyelim ki bir karışım var. Bir karışımda yirmi gram kahve olsun. Kahve. on gram ne olsun arkadaşlar? on gram şeker olsun. Ve yirmi gram yeniden su olsun. Şimdi bana diyor ki kahve yüzdesi sorulursa kahve yüzdesini bul dese. Arkadaşlar kahve yüzdesini bulabilmek için ne yapacağız? Bakın kahvenin tamamı bölü tüm karışım diyeceksiniz. Sonra tüm karışım dediğine göre yüzdesini bulmak için de yüzde çarpacağım. Kahve yirmi, tüm karışım elli, yüzdesini bulmak için yüzde çarpıyorum. Bu durumda ne yaptı? iki bin bölü elliden yüzdesi ne yapar? Yüzde kırk ile bulunur diyecekmişiz. Mesela bize bir başka örnek diyelim. O da şöyle yeşille yazayım. Bir karışımda otuz gram tuz, yirmi gram, yirmi gram şeker, on gram su, bir de ne olsun arkadaşlar? Yeter bu kadar olsun. İse karışımdaki bana şeker yüzdesini soruyor bakın. Şeker yüzdesini bul demiş. Hep aynı şeyleri kullanacaksınız. Şeker yüzdesini bul dediği zaman. O halde ne diyeceğiz? Şeker bölü toplam karışım çarpı yüz demek zorundasınız. Şeker yirmi, toplam karışım altmış çarpı yüz diyorsunuz. Sadeleştirdim, burada üç kaldı. Demek ki yüzdesi yüz bölü üç olur. Yani yüzde yüz bölü üç olarak yazılır deriz. Şimdi soru çözelim. İlerleyeceğimiz kısımda yine böyle ufak ufak anlatımlar yapacağım arkadaşlar. Soru bir, bakalım ne demek.
Ne diyor bakın? yüz seksen fındık, iki yüz fıstık ve yüz yirmi kaju karıştırılarak bir kuru yemiş yapılıyor. Fıstık oranını soruyor. O zaman diyorsunuz ki hocam fıstık oranı soruyorsa fıstık bölü toplam ne diyeceksiniz? Karışımı bulacaksınız. Fıstık ne kadarmış bakın, fıstık iki yüz. Toplam karışım yüz seksen burada var. iki yüz de burada var. üç yüz seksen. yüz yirmi de burada var. beş yüz oldu. Yalnız yüz bu oranıdır. Eğer oranı diyorsa böyle kalacak. Yüzdesi diyorsa yüzde çarpacaksınız. iki sıfır gitti. iki yüz bölü beş kaldı. Buradan da sorumuzun cevabı kaç eder? yüzde kırk C şıkkı olur dersiniz. Bakın görsel bir soru. Şöyle biraz da büyüteyim. beş eşit bölmeye ayrılmış üç kapta belirtilen ölçeklerde su, gül yağı ve lavanta yağı vardır. Eda bu üç karışımı başka bir boş kapta taşmadan karıştırarak yeni bir karışım elde ediliyor. Eda'nın elde ettiği yeni karışımın yüzdesinde ne kadar gül yağı vardır demiş. Şöyle yapalım isterseniz. Hepsini şurada A diyelim. Özdeş ya bunlar. Kaplar özdeşmiş. Bu da A. Buralarda A. Peki bana gül yağını sorduğu için gül yağı bölü toplam karışım diyeceğiz. Sonra da bunu neyle çarpacaksınız? Yüzle çarpacağız. Gül yağda bir tane A var. Toplam karışım bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki de burada sekiz A var. Yüzdesini sorduğu için yüzle çarpacağız. A'lar gider. Yani yüz bölü sekiz kalır. Hocam yüz bölü sekiz de on iki buçuk olur. Yani yüzde on iki buçuk gül yağı bulunur dersin. Bakın burada da yüzde sormuyor, oran soruyor. yüzde otuz ikisi şeker olan yüz elli gram un şeker karışımına on iki gram daha şeker ekleniyor. Bakın o zaman şöyle diyelim. yüz ellinin yüzde otuz ikisinin bana ne olduğu söylenmiş? Şeker olduğu söylenmiş. Önce şekeri bulalım. elliye bölüyorum. Burada üç kaldı. Burada ikiye kaldı. üç çarpı otuz iki bölü iki kaldı. on altı kırk sekiz oldu. Bu ne demek? yüz elli gram karışımın kırk sekizi şekermiş. Peki buna diyor ki on iki gram daha şeker katılıyor. Şimdi kırk sekiz önceden vardı. on ikide ne oldu arkadaşlar? Şeker daha geldi. Peki şimdi unu hesaplayalım. yüz ellinin kırk sekizi şekerse yüz ikisi un mudur? Evet hocam undur. O zaman buraya da ne diyeceğiz? yüz iki sadece un. Ekstra şeker miktarı on iki arttı. O zaman burası ne oldu? altmış bölü yüz iki oldu. Her tarafı bölelim, sadeleştirelim. Her taraf kaça bölünür arkadaşlar? Ee, ikiye bölsek otuz bölü elli bir olur. üçe bölsek on bölü on yedi olur. Sadeleştire sadeleştire on bölü on yedi bulurum deriz. Tuz oranı yüzde yirmi olan altmış gram un tuz karışımının dörtte biri dökülüyor. Arkadaşlar bakın altmışın bir bölü dördünü döktüm. Yani on beş döküldü. Ne kadar kaldı?
Hocam o zaman kırk beş kaldı. Peki kırk beşin yüzde kaçı tuzmuş? Yüzde yirmiymiş. O zaman şöyle diyeceğiz. kırk beşin yüzde yirmisi tuz ise bana unu sorduğuna göre kırk beşin yüzde seksenini alırım. Çünkü kırk beşin yüzde sekseni unu verir. Şimdi burada sadeleştirelim arkadaşlar. Her tarafı yirmiye böldüm dört kaldı. yirmiye böldüm beş kaldı. kırk beşi beşe böldüm dokuz çarpı dörtten. Sorumuzun cevabı kaç olur? otuz altı B şıkkı deriz. Şimdiki sorumuza bakalım. Şeker oranı yüzde altı olan on litre şekerli su ile şeker oranı yüzde yirmi olan kırk litre şekerli su karıştırılıyor. Son durumda şeker oranı ne olur? Bakın ben bu soruları şöyle çözüyorum. Şu birinci karışım olsun. Şu da bizim ikinci karışımımız olsun. Bunları karıştırıyoruz. Şöyle bir tane son durumdaki karışım da bu olsun. Şimdi yaptığım olay şu. Bakın birinci karışımın yüzde altısı şekermiş. Böyle yukarıya şeker oranlarını yazıyorum. Kaç litre? on litre. Onu da şöyle aşağı yazdım. İkinci karışım yüzde yirmisi şekermiş. Kaç litre demiş arkadaşlar buna da? kırk litre demiş. Sonra bunları birleştiriyorum. Birleştirdiğim zaman bakın on litre burada var, kırk litre burada var, elli litre olur. Toplam hacim elli litre olur ama yüzdeler toplanmaz. Yeni karışımın yüzdesi de x olsun diyeceksiniz. Yüzde x şeker olsun diyeceksiniz. Yapacağınız pratik yöntem şu. Karşılıklı çarp. Bakın bununla bunu çarpıyorum. altı çarpı on. Burası yirmi çarpı kırk eşittir elli çarpı x olacak. Şimdi bunları da toplayacağız. Burası altmış oldu. Burada sekiz yüz oldu. Burada elli çarpı x oldu. Yani sekiz yüz altmış eşittir elli çarpı x dedik. Sıfırlar gitti. Demek ki beş x eşittir seksen altı oldu. X buradan seksen altı bölü beş olur. iki ile genişleteyim. X buradan kaç yapar arkadaşlar? Hemen seksen altı ile çarparsanız yüz yetmiş iki bölü on olur. yüz yetmiş iki bölü on da ne demektir? on yedi virgül iki olur deriz. Benzer bir soru bakın. Ağırlıkça yüzde altmışı alkol olan alkol su karışımından x gram, yüzde otuz beşi alkol olan alkol su karışımından y gram alınıyor, karıştırılıyor. Yeni karışımın yüzde ellisi alkol oluyormuş. Hemen şöyle yuvarlaklarımızı çizelim arkadaşlar. Bakın şu bizim birinci kabımız olsun. Şu bizim ikinci kabımız olsun. Birleştireceğiz. Şu da bizim üçüncü kabımız olsun. Bakın şunları birleştiriyorum. Sonuçta da oluşan kap şu olacak. Bunun yüzde altmışı alkol demiş. Hemen buraya yüzde altmış alkol. Her zaman yüzdeleri yukarı yazıyorum. Burada yüzde otuz beş alkol olduğu. Buraya da yüzde otuz beş alkol. Son durumdaki alkol yüzdesi yüzde elli alkol oldu. Peki birinci karışımdan x gram, ikinci karışımdan y gram aldım. Bunları toplarsam x artı y gram oldu. Taraf tarafa çarpalım. Bakın taraf tarafa çarparsam burası altmış x. Burası otuz beş y. Burası elli parantezinde x artı y oldu. Şimdi bunları şu yukarıya yazayım. Daha güzel yazayım arkadaşlar. Şöyle yazalım. Diyor ki bakın ne demiş bize? altmış x Artı otuz beş çarpı y. Burada da elliyi dağıtırsam elli x artı elli y oldu. Şu elli x'i bu tarafa attım, bir on x kaldı. otuz beş y'yi de buraya atıyorsunuz. on beş y kaldı. Her tarafı beşe böldüm. iki x eşittir üç y olur. O da hangi şıkta varmış arkadaşlar? B şıkkında olur deriz. Bakın yeni, yeni sorumuz. yüzde yirmi beşi alkol olan yirmi litre alkol su karışımı ile alkol oranı yüzde x olan otuz litre alkol su karışımı karıştırıldığında son durumda alkol oranı yüzde otuz yedi oluyor demiş. Bakın yapalım. Şimdi yine şeklimizi çizelim. Arkadaşlar birinci kabımız şöyle olsun. Şu birinci. Bunun yanına şu ikinciyi karıştıracağız. Şurada da bir üçüncü olacak. Bu son durum olacak. Şimdi burayı şöyle yazıyoruz. Birincide alkol oranı yüzde yirmi beş yazalım. yüzde yirmi beş ne var? Alkol var. Kaç litre? yirmi litre. İkincide yüzde x alkol var. yüzde x alkol var. Kaç litre? otuz litre. Bunları birleştirince kaç litre oldu? elli litre oldu. Yeni karışımın yüzdesi kaç olmuş? Hocam yüzde otuz yedisi alkol olmuş. Tamam. Aynı taktik. Hiç uğraşmıyorsunuz. Taraf tarafa çarpıyorsunuz. Bakın yirmi beş çarpı yirmi yazayım şöyle. yirmi beş çarpı yirmi artı otuz çarpı x eşittir otuz yedi çarpı elli oldu. Hatta size pratik bir şey söyleyeyim. Bakın her tarafta birer tane sıfır olduğu için silin. yirmi beş çarpı iki burada kaç etti hocam? Burası elli oldu. Burası üç x oldu. Burada otuz yedi çarpı beş. yedi kere beş otuz beş. üç elde yüz seksen beş oldu. elliyi karşıya atıyorum. üç x eşittir buradan kaç eder? Hemen elliyi karşıya atarsak. Yalnız şuraya bir bakalım. Evet. E, yüz otuz beş kalır. Her tarafı da üçe bölersek sorumuzun cevabı kaç eder? kırk beş olur. C şıkkı diyeceğiz. Bakalım bu sorumuz ne diyor? Ağırlıkça yüzde on beşi kimyon olan bir baharat karışımı ile ağırlıkça yüzde otuz iki kimyon olan başka bir karışım karıştırılarak yüzde yirmi beşi kimyon olan üç yüz gramlık bir karışım elde ediliyor. yüzde on beşi kimyon olan baharattan ne kadar kullanılmıştır demiş. Bakın şöyle yapalım. Yine aynı şu baloncuklarımızı çizelim arkadaşlar. Şöyle baloncuklarımızı çizelim ki daha rahat görelim. Şu da üçüncüsü olsun. Şimdi ne diyoruz? Şu birincisi ikincisiyle karıştırılır, son durum elde ediliyor. Bunun yüzde on beşi kimyon demiş. Hemen şöyle yazayım. yüzde on beş kimyon. Öbürünün yüzde otuzu kimyondu. Hemen onu da buraya yazayım. yüzde otuzu kimyon. Karıştırılıyor bunlar. yüzde yirmi beşi kimyon olan son durum elde ediliyor. Şimdi toplam bana diyor ki bundan ne kadar alınmıştır diyor. Bundan x alalım. Toplam ne kadar almışız arkadaşlar? Toplam üç yüz gram olmuş. O zaman burası üç yüz gram oluyor. O halde topladığım zaman üç yüz olduğuna göre buraya ne yazacağız? üç yüz eksi x yazacağız. Şimdi geldim çarpmaya. on beş çarpı x yazıyorum. on beş çarpı x artı otuz çarpı üç yüz eksi x Onu da yazdım. Eşittir yirmi beş çarpı üç yüz oldu. Şimdi sadeleştirebiliyorsan sadeleştir. Her yeri on beşe bölüyorum. Bakın on beşe böldüm. on beşe böldüm bir x. on beşe böldüm iki kaldı. Çarpı üç yüz eksi x. Buradaki yirmi beş karışmadı. Kalsın. üç yüzü on beşe böldüm yirmi kaldı. X. altı yüz burada var. Eksi iki x. Buradaki de ne yaptı? beş yüz oldu. Şimdi beş yüzü bu tarafa attım. yüz kaldı. X ile eksi iki x topladım. Eksi x oldu. Karşıya attım. Artı x oldu. Demek ki x eşittir kaç olacakmış? yüz olur. A şıkkı değil. Şimdi bir muhakeme sorusu. Bakın ne demiş? Ağırlıkça yüzde otuzu tuz olan A litre tuzlu su ile yüzde ellisi tuz olan B litre tuzlu su karıştırıldığında yüzde x'e tuz olan yeni bir karışım elde ediliyor. A küçüktür B olduğuna göre x'in aralığını bulunuz demiş. Bakın ben onu şöyle ifade edeyim. Dikkatlice izliyorsunuz arkadaşlar. Şu birinci karışım olsun. Şu ikinci karışım olsun. Şu da üçüncü karışım diyelim. Son durum olsun. Şimdi biz bu ikisini karıştırıyoruz. Bunu elde ediyoruz. Bunun yüzde otuzu tuz yazalım. Bu yüzde otuzu tuz. Diğerinin yüzde ellisi tuz. yüzde ellisi tuz. Son durumda burası yüzde x olmuş. Burasının A olduğunu vermiş. Burasının B olduğunu vermiş. Şimdi bakın şöyle diyelim. Eğer bir A eşittir B olsaydı. Eğer arkadaşlar kütleleri eşit olsaydı isterseniz yapın. B gördüğünüz yere A yazın. X burada otuz ile ellinin aritmetik ortalaması olur. X eşittir kaç olur? kırk olur. Eğer A ile B eşit olsaydı. Ama A B'ye eşit değil. Onu da başka bir renkle göstereyim. Maviyle göstereyim. iki. Hangisi daha büyük hocam? A küçüktür B'den demiş. Şimdi A küçüktür B olduğundan dolayı bu X kime yakın biliyor musunuz? Hani B'nin yüzdesi kaç? Dikkat edin. B'nin yüzdesi kaç? elliye. B'nin miktarı daha büyük olduğu için B'nin yüzdesine yakın olur. Demek ki kırktan büyük, eşit değil ya, kırktan büyük, elliden de küçük olmak zorunda. Yani yüzde şu arkadaşlar. Demek ki bakın bundan yüzde elli var, bundan yüzde otuz var. Hangisinin kütlesi çoksa karışımın yüzdesi ona yakın olur. Eşit olsaydı kırk olurdu. Eşit olmadığından dolayı B daha büyük olduğu için B'ye yakın olur. Yani kırk ile elli arasında olur. Doğru seçenek B şıkkı deriz. Çok güzel bir muhakeme sorusuydu arkadaşlar. Şimdiki sorumuza bakalım. yüzde kırkı şeker olan yüz yirmi gram kakao şeker karışımına x gram daha şeker ekleniyor. Elde edilen yeni karışımın kakao oranı yüzde kırk sekiz olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Bu biraz zorlayıcı bir soru. İki türlü de çözebiliriz. Önce şöyle birinci yol diyeyim. Birinci yol. Şimdi yüz yirminin yüzde kırkını hesaplayalım. Şeker miktarını bulalım. Demek ki burada kırk sekiz şeker var. O zaman diyorsunuz ki yüz yirminin eğer kırk sekizi şeker olursa yetmiş ikisi kakao olacakmış. Peki bana diyor ki karışıma x gram şeker katılıyor. Bana kakao oranı yüzde kırk sekiz demiş. Şimdi kakao oranı şöyle mi bulunur? Kakao bölü tüm karışım yüzde kırk sekizmiş arkadaşlar. kırk sekiz bölü yüze eşitmiş. Şimdi kakao yetmiş iki değişmedi. Çünkü bizim yüz yirmi gram karışımımız var. Biz buraya x gram şeker kattık. Kakao değişmedi. kırk sekiz bölü yüz oldu. Sen buradan neyi bulacaksın? X'i bulacaksın. Gelin beraber bulalım. yirmi dörde böldüm iki kaldı. yirmi dörde böldüm iki kaldı. yirmi dörde böldüm üç kaldı. İçler dışarı yapıyorum. iki çarpı yüz yirmi iki yüz kırk artı iki x eşittir üç yüz olur. Buradan iki x eşittir altmış olur. X buradan kaç olur? otuz olur. Bu bizim birinci yolumuz arkadaşlar. Birinci yolda oran metoduyla bulduk. Şimdi burayı silelim. İkinci bir yolla çözeyim. O da yuvarlak çiziyorduk ya, baloncuk, öyle çizeceğim. Şimdi bakın birinci karışım şu. Şu da ikinci karışım olsun. Bunları karıştırıyoruz. Şurada son durum olsun. Hemen yazmaya başlayalım. Yazalım. Şimdi birinci karışımın yüzde kırkı şeker. yüzde kırkı şeker. Bu yüz yirmi grammış. yüz yirmi gram. Sonra buna diyor ki x gram şeker katılıyor. X gram şeker katılacağız. Son durumda burası yüz yirmi artı x oldu. Buranın da yüzde kırk sekizi kakao oldu. Şimdi arkadaşlar dikkat çekmek istediğim nokta şu. Burada şeker, burada kakao olmaz. O zaman bunları ya ikisini de şeker yapacaksın ya ikisini de kakao yapacaksın. O zaman yüzde kırk sekiz kakao ise yüzde elli ikisi şeker deriz. Bak bu da şeker, bu da şeker oldu. Şimdi karışıma ne kattık? Şeker kattık. Saf şeker kattık. İçinde başka bir madde olmadığından dolayı saf şeker bu yüzde yüz şeker anlamına gelir. Saf şeker katıyoruz. Şimdi taraf tarafa çarpıyorum. yüz yirmi çarpı kırk, yüz çarpı x, yüz yirmi artı x çarpı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Çarpı çarpı elli iki diyecekmiş. İşte buradan da x'i bulalım. Ne yaptı buradan? dört bin sekiz yüz oldu. Şurayı hemen düzenleyelim. Hocam burası dört bin sekiz yüz. Burası yüz x. Burası yüz yirmi çarpı elli iki artı elli iki x diyelim. elli iki x'i bu tarafa attım. kırk sekiz x kaldı. Bir kenarda da yüz yirmi ile elli ikiyi çarpalım. iki kere sıfır sıfır. Burası iki yüz kırk. Burası altı yüz oldu. Topladık sıfır, dört, iki, altı. altı bin iki yüz kırk olmuş. altı bin iki yüz kırk eksi dört bin sekiz yüz. kırk sekiz x hemen çıkartırsak bin dört yüz kırk oldu. X eşittir buradan kaç olur yine? otuz olur. Yine A şıkkı deriz. İsterseniz yuvarlak metoduyla çözün. İsterseniz e, oran metoduyla çözün. Aynı sonuç çıkacaktır. Bakın bu soru ne demiş? Eda Hanım dolabında aşağıdaki gibi iki gül suyu vardır. Eda Hanım bu ikinin, ikisini birbirine karıştırdıktan sonra üç mililitre daha gül yağı ilave ediyor. Bakın yuvarlak metoduyla çözelim arkadaşlar. Şimdi şu birinci karışımımız. Şu ikinci karışımımız. Bir de buna bir gül yağı ilave ediyoruz. Onu da ilave edelim. üç tane ilave ettik. Şu da son durum diyelim. Şimdi gelin bunları hesaplayalım. Şimdi şu birinci, şu ikinci, şunları bulacağız. Birincide yüzde yirmi gül yağı var.
yüzde yirmi gül yağı var. Kaç mililitre? otuz mililitre. İkincide yüzde on gül yağı var. Kaç mililitre? X mililitre. En son bir de üç mililitre gül yağı, saf gül yağı ilave ediyoruz. O zaman bir de ne diyor? Toplayalım. Burası ne yaptı? otuz üç artı x oldu. Son durumdaki gül yağı oranı yüzde yirmi beş oluyor. Şimdi bakın saf gül yağı ilave ediyorum. Saf gül yağı ilave ettiğim için buradaki oran yüzde yüzdür. Çünkü başka bir madde yok. Taraf tarafa çarpıyorum. Çarptım, bu altı yüz oldu. Çarptım, bu on x oldu. Çarptım, bu üç yüz oldu. Taraf tarafa çarptık. yirmi beş çarpı otuz üç. Hemen yirmi beş ile otuz üç çarptım. yetmiş beş ile yetmiş beşi bir toplayalım hızlıca. beş, iki, sekiz yüz yirmi beş oldu. sekiz yüz yirmi beş artı yirmi beş x. Bu ikisini topladım dokuz yüz. sekiz yüz yirmi beşi karşıya attım. on x'i de karşıya atarsam eksi olarak geçer. yirmi beş x'ten on x çıkar, on beş x kalır. yetmiş beş eşittir on beş x ise x buradan kaç yapar? beş olur. E zaten bana x'i soruyor. Doğru seçenek beştir diyecekmişiz. Arkadaşlar karışım problemleriyle alakalı birinci videomuzu çözdük. Yarınki videoda kalan kısmı ikinci videomuzda karışım problemlerini bitireceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Yarınki kampımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.